Merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz. Hoş geldin Deprem Dede.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Lütfen oturun. Çocuklar, beni Deprem Dede olarak tanıyorsunuz. Ama uyarılarımı yerine getiriyor musunuz? Hazırladığım yayınları okuyor musunuz, öğreniyor musunuz?
Evet!
O halde sınıfınızın Afet Kolu Başkanı Ali'yi çağıralım. Gel Ali yanıma ve bir deprem sırasında neler yapmamız gerektiğini hep birlikte öğrenelim ve uygulayalım.
Sevgili arkadaşlar, sevgili Deprem Dede, sınıfımızın afet kolu başkanı olarak deprem sırasında yapacaklarımızı tek tek anlatıp bilgilerimizi tazelemek istiyorum. Her şeyden önce deprem sırasında kesinlikle paniğe kapılmamalıyız. Daha önceden yaptığımız deprem planımızı tam olarak uygulamalı, öğretmenlerimizin uyarılarına göre hareket etmeliyiz. Mesela ders sırasında deprem oldu. Hemen mümkünse sıranın altında, değilse yanında dizlerinizin üstüne çökün, kapanın ve tutunun. Başınızı ve boynunuzu ellerinizle ya da yumuşak bulduğunuz bir şeyle koruyun.
Aferin sana. Anlat bakalım.
Yüzünüzü pencerelerden ve camlı dolaplardan uzak tutun.
Deprem sırasında sadece sınıfta değil, okulun başka bölümlerinde de olabiliriz. Mesela koridorda.
Bir duvarın yanında yine dizüstü çökün ve kapanın.
Peki kütüphanede ne yapacağız?
Kitapların üstümüze düşmeyeceği ve pencerelerden uzak bir yerde dizüstü çökerek kapanın ve tutunun.
Arkadaşlar, okul ve sınıf deprem planımızı öğretmenlerimizle birlikte oluşturmalıyız. Bu planı sık sık uygulamalıyız. Deprem sonrası yapacaklarımızı öğretmenlerimize sorarak bilgilenmeliyiz.
Aferin Ali, çok iyi anlattın. Arkadaşların da çok iyi uyguladılar.